Eğlenmek ilk amacımız ama kırmadan, sövmeden, hiç incitmeden maceralara yuvarlanırız ama korkmadan, tırsmadan, hiç eksilmeden. Buralar bir başka, her şey böyle olsa, sabahtan akşama neşemiz tam olsa, zamanın varken hiç şansın yoksa, çıldırsan dans etsen geçer hepsi boşa.
Vallahi hayatım, Hadi Hoca bu eğitim anlayışına ve promosyonlara devam ettiği sürece ben asla gidip de üniversite kazanmam.
Kesinlikle hayatım. Zaten üç yıl daha buraya devam edersek mahalle üniversite mezunu sayılabiliyoruz.
Ya acaba Hadi Hoca bu dershanelerin özel üniversite olma olayına katılır mı dersin? Düşünsene, tatil köyünde üniversite.
Aa, ben bir gidip Sakar'a bakayım.
Doktor, hayırdır? Ayıcım, e, Sabri'yi deniz tuttu da.
Balım?
Susadın mı aşkım?
Çok susadım. Ya bir de balım rica etsem beni çözsen bak sabah.
Üzgünüm aşkım ama denizin tam ortasındayız. Ne tekneyi ne de hayatlarımızı riske atamayız. Ah! Sakar!
Ya vallahi kızlar. Hani diyorum peşinize koşmaktan maymuna döndük. İnsan döner bir randevu verirdi.
Allah Allah, niyeymiş o? Zaten maymunlar ya, ondan olabilir mi? Aa, çak çak.
Ama aşkım vallahi istemedim. Bilerek yapmadım. Vallahi bilerek yapmadım. Sen biliyorsun, sen gördün beni. Sen gördün beni, bilerek yapmadım.
Lan, lan radyo çekmiyor lan. Oğlum sırf yulaf beslentisin ya. Senden elektrik alayım mı? <laughs> Nereden çıkacak ki bu? Tepeye çıkalım dur. Ha. Çık. Hadi yavrum. Oh.
Kaleciyle karşı karşıya vuramadı. Şimdi pasından sayın sert bir şut, direkte patlayan top tekrar öne düştü. Bir şut daha kaleci kurtardı. Köşe vuruşu kullanıyor ev sahibi takım. Vurdu ve topu.
Bu ne lan? Bu ne biçim radyo?
Ne biçim radyo?
Arkadaşlar yolculuk buraya kadar.
Ne? Nasıl yani kaptan? Dalga mı geçiyorsun? Denizin ortasındayız.
Affedersiniz. Ben öğrenci sorumlusuyum. Neden karaya yanaşamadığımızı öğrenebilir miyim?
Adada bir iskele yok ve kıyı kısımları sığdır. Ne yapayım? Tekneyi mi batırayım?
Hepinizin annesini ziyaret edeceğim bayramda.
Ya kaptan, beş yüz metre var kıyıya. Nasıl yüzeceğiz biz oraya kadar? Ya bu kızların fönü var, perması var. Kaç para biliyor musun sen?
Tamam, ben size bot veririm, gidersiniz.
Kaptan düştü oğlum.
Allah belanızı versin. Atın bunları denize.
Abi saygılar.
Abi saygılar.
Sabri, Sabri.
Herkes iyi mi? Kadir oğlum iyi misin? Kadri!
Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hadi Hoca gelsin, hepsini şikayet edeceğim ben.
Ya yemin ediyorum var ya, bu Sakar yüzünden bir gün gebereceğiz ha.
Utanmadan kıza tekme attılar. Neymiş, adettenmiş.
Arkadaşlar, benim telefonlar var. Benim de şebeke yok. Aa, ama hala kameram çalışıyor.
Ulan canımızı zor kurtardık, hala telefonun derdindesiniz ya.
Hadi Hoca adada hem eğlence hem ders deyince hiç bunu hayal etmemiştim yani.
Aha, yengeçe bak.
Yeliz! Emin misin doğru yerde miyiz? Bir baksana etrafına. Hani ne eğitim yapılacak bir tane derslik var, ne bir ev var, ne de bir tane eğlenecek mekan var. Nereye getirdin kızım sen bizi?
Ormanın içinde olmalı.
E hadi abi o zaman buranın şu tesisi.
Hadi kalkın hadi.
Daha ne kadar yürüyeceğiz Yeliz?
Elbette tesisi bulana kadar.
Arkadaşlar, arkadaş, vallahi bittim ben. Çok yoruldum.
Ay keşke bir wifi olsaydı da Facebook'a girseydim.
Bekle ben sana wifi vereceğim. Bekle.
Ya millet böyle bulamayacağız tesisi. Gruplara ayrılalım. Daha kısa zamanda daha çok yer gezmiş oluruz. Hadi dağılalım.
Evet evet.
Doktor ayıp.
Leyla. Hadi. Gel, gel, gel.
Doktor, ayı. Bakın fosforlu bir sarmaşık buldum. Tam benim aşkımın bileğine göre bak.
Ay yılan! Yılan!
Çok çişim geldi ya.
Ay benim de.
Gel şuraya bir yere yapalım.
Burada şu filmlerdeki devasa pitonlardan yoktur değil mi?
Ne pitonu kızım ya.
Ay, otlar kaşındırıyor ama.
Aycan ne yapıyorsun ya? Geri zekalı salak aptal cinsi sapık yaratık.
Oha oha, bütün sülalemi okudun lan. Ne yapıyorsunuz orada? Sizin yüzünden üstüm başım battı be.
Öküz üstümüze işedin ya.
Kızım ben nereden bileyim çalıların arasından sizin çıkacağınızı? Burada bayan çiş çalısı mı yazıyor?
Salak.
Zekalı üstüme işedim ya.